Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 1-7 Mayıs 2024 tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. 650 gramlık mis yarım yağlı taze beyaz peynir 95,90. 500 gramlık mis tam yağlı kaşar peyniri 109 lira. 200 milimlik mis UHT krema 23,50. 1 litrelik mis UHT süt yağsız 19,50. 900 gramlık mis süzme yoğurt 65 lira. Altın Kılıç Keferix çilekli veya orman meyveli seçenekleriyle 250 milimi 18,50. 200 milimlik Eker şeftali kayısılı kefir 14,50. Aytaç, Özlem, Namet, Sultan, Müslümoğlu, Başyazıcı, dana evlik sucuk 400 gramlık seçenekleriyle 179 lira. Eti Burçak Sultani üçlü paket 33,75. Kızılay maden suyu misket limonlu ve naneli altılı paketler 200 milimlik 32,50. Lio salamura siyah zeytin 500 gramı 54,90. Lio çizik yeşil zeytin 400 gramı 69,90. Mis çikolatalı puding 500 gramı 28,50. Mis meyveli yoğurt orman meyveli veya çilekli 500 gramı 27,50. Uno çikolata kremalı kruvasan 65 lira. Ülker Çoko Krem 350 gramı 49 lira. Uno Anadolu sandviç ekmeği 7'li paket 29 lira. Bisto tahinli susamlı kurabiye 500 gramı 44 lira. Eti Finger bisküvi 900 gramlık paket 69,50. Anadolu Mutfağı 2,5 kilogramlık Osmancık pirinç 94 lira. Bol tane ekstra geleneksel çilek veya vişne reçeli 2 kilogramı 119 lira. Piyale makarna sosu, pesto sos veya napoliten sos 59 lira. Ülker Biskrem üçlü paket 32,50. Hanımeller fındıklı üçlü paket 26,50. Çerezya kokteyl 26,50. Ülker çikolatalı gofret dörtlü paket 22,50. Ülker Hobi fındıklı bar 250 gram 44,90. Doktor Oetker'den çilek, karamel sosu, traliçe çeşitleri 44,50. Ülker Çokomel sade 15'li paket 39,90. Eticin lokmalık üçlü paket 34,90. Ülker Alpella pirinç patlaklı tablet 19,90.
İçim tam yağlı süzme peynir 500 gramlık 65 lira. Ülker kremalı bisküvi 8'li paket 33 lira. Indomie bardak noodle çeşitleri 60 gramlık 12 lira. Sofya pamuk katkılı tuvalet kağıdı 12'li 3 katlı 85 lira. Vernel Max konsantre yumuşatıcı çeşitleri 960 milimi 48 lira. Monamor meyve aromalı dudak parlatıcısı 32,90. Monamor metalik likit ruj çeşitleri 55,90. Monamor metalik oje çeşitleri 25,50. Clear şampuan çeşitleri 350 milimlik seçenekleriyle 83 lira. Duru duş jeli lavanta bahçesi deniz esintisi 450 milimi 44,50. Axe deodorant çeşitleri 150 milimlik seçenekleriyle 87,50. Baby One süper fırsat paketi bebek bezi çeşitleri 149 lira. Domestos çamaşır suyu dağ esintisi 3240 milimi 100 lira. Bingo Fresh yüzey temizleyici 2,5 litresi 59,90. Fakir halı şampuanı elde yıkama 1 litresi 49 lira. Pril bulaşık deterjanı 4 kilogramı 119 lira. Pril losyon 750 milim 41,90. Pril bulaşık deterjanı 750 milim 48 lira. Alo 4,5 kilogramlık toz deterjan 204 lira. Tursil 4,5 kilogramlık toz deterjan 133 lira. Omo Active toz deterjan beyazlar ve renkliler için 4,5 kilogramlık 212 lira. Omo Active toz deterjan beyazlar ve renkliler için 1,5 kilogramı 94 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.